Telefonun ne? Telefon markanı çıkar söyle.
Kafasız.
Bak dur döverim seni ha.
Sana ne benim telefonumun markasından?
Nasıl?
Çok kötü ya şu an, inanılmaz.
Çok kötü. Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla bunun?
Çıkar telefonunu.
Cebindeki telefona bakayım, kaç para telefon? Var. Çıkar.
Amca telefonunu bir çıkarsana. Acım diyorsun ya. Telefonunu bir çıkart amca. Telefonunu bir çıkartsana.
Abi çıkar cebindeki telefonu. Çıkar.
Vallahi cebimdeki telefonla seni döverim ha, gerçek söylüyorum. Bu laf artık bırakın. Bu artık zorunluluk. Bu artık zorunluluk, mecbur.
Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz üzere telefonlarımızın yaşamımızın nasıl olduğunun kalitesini belirtiyor. Ben aslında böyle tipli insanlara denk gelmeyi çok istiyorum. Çünkü verecek çok güzel cevaplarım var ve uygulayacak derslerim. Çok güzel ders vereceğim şimdi onlara denk gelirsem eğer inşallah. Gördüğünüz üzere benim telefonum Samsung A13. Babam bunu kılıfıyla beraber ne kadar 6000 lira verdi ama çok zor verdi. Borçlar içerisinde hala biraz borcu var ödenmemiş. Gördüğünüz gibi Samsung A13 benim telefonum. 21-22. Yüzyıldayız ve gelip de burada Nokia gibi teknolojiden uzakta olan ve neredeyse hiçbir şey erişmeyen bir telefon mu alalım? Yani teknoloji çağı dediğimiz evreye girdik yani. Çok her şey artık teknoloji oldu. Gidip de burada tuşlu telefon mu kullanalım? Google'a nasıl gireceğiz? Mesela nasıl WhatsApp'tan bir şeyler yazacağız? Nasıl bir yere göndereceğiz veya ihtiyacımız olan uygulamaları yükleyeceğiz? Tabii ki teknolojik olan bir telefon almak zorundayız. Ha, gidip de 3000 lira verip de ikinci el alacağımıza sağlam bir telefonla borçlu içerisinde almayı düşünüyoruz. Çünkü ikinci ellerin nasıl zararlardan geldiğini ve ne kadar hasar aldığını bilmiyoruz. Ben açıkçası riske girmem. İkinci el almam. Çünkü ne dediğim gibi nasıl bir risk olduğunu bilmiyorum. Telefon mu kırık olur, içindeki bilgiler mi gitmiş olur, yani bir hatası olur. Ben gidip de sağlam telefon almayı daha çok tercih ederim ki benimki öyle. Ama alamayanlar var. Gidip de ikinci tel alıyorlar. Ona bile zar zor alıyorlar ve çıkar telefonu göster diyorlar. Hayatımızın zorluğunu telefon belirlemiyor. O telefonu nasıl uğraşlarla gece gündüz demeden ne kadar çok çalışıp da aldığını bilmiyorsun. Nasıl aldığını, hangi borçlarla olduğunu veyahut da teyzesinden hediye mi geldi, teyzesi borçlu içerisinde arkadaşlarından isteyerek mi aldı, hiçbir şeyi nasıl aldığını bilmiyorsun. Bilmeden de sen ona göre yorum yapamazsın. Açık açık söylüyorum, çıkar telefonu diyen ve telefonu çok iyi, hayatından şikayet etme, telefona memnun kal diyen bir cahil koyun varsa telefonu götüne montelemeyi çok isterim. Açık açık çekinmeden söylüyorum, gerçekten montelerim.
Benim telefonumu zar zor aldık diye hayatım çok iyi demek olmuyor. Sen telefona bakacağına adamın evinin boyutunu ve o boyutta mesela küçük bir ev varsa ne kadar kira, su faturası, doğalgaz, elektrik ödediğini ve devletten ne kadar maaş aldığını sorman gerekiyor. Bu daha yerinde olur. Telefonu soracağına bunları sor. Alışveriş ihtiyacın var. Elektrik, su, doğalgaz masrafların, kiraların, bir de gidip de şirketin iş yerin sana az miktarda maaş veriyorsa veyahut da maaşından bir şeyler kesiyorsa işte o zaman müdahale etmen gerekiyor. Telefonu soracağına bunları sor. Bir de üstüne çocuklu bir aile ise o zaman yandık. Çocuğun masraflarını karşılaman ve okul ihtiyaçlarını karşılaman da ekstra mal oluyor. Telefonu sor artık diyenlerin artık geçmişte mi kalması gerekiyor? Çünkü cidden bunların bir sinir seviyesi mi kalmadı bunlara karşı? Şu telefonu çıkar artık diyenlerin tükenmiş olması gerekiyor neslinin. Umarım bunlar bir şekilde akıllarına yatar da başka türlü sorulara yönelirler. Dolar zaten aldı başını gitti. Allah hepimizin yardımcısı olsun.